Öncelikle hoş geldiniz, videoya geçmeden önce abone olarak destek olabilirsiniz. Perşembe sonuçlarına geçmeden önce ankete bakacak olursak, alışık olduğumuz gibi Hudutsuz Sevda dizisi önde, hız kesmeden sonuçlara bakacak olursak. Aldatmak dizisi reytingleri de görüldüğü gibi, dizi A B grubu harici düşüşler yaşamış. Geçen hafta yeni bölümü ile ekrana gelmeyen dizi, son haftalarda total grubunda dört bandı üzerindeydi. Haftaya son bölümüyle ekrana gelecek dizi kapanışı nasıl yapacak? Hudutsuz Sevda dizisi reytingleri de görüldüğü gibi, dizi tüm gruplarda artışlar yaşamış. Dizi total grubunda beş elli üç oran elde etmiş ve bu grupta zirve ile farkı iyice azalttığını görüyoruz. Bakalım yeni sezon dizi açısından nasıl olacak? İnci Taneleri dizisi reytingleri de görüldüğü gibi, dizi A B grubunda artış yaşamış. Dizi açısından geçen hafta artışlar olsa da, maç dolayısıyla zirvede değildi, bu hafta tekrardan tüm gruplarda zirvede yer alarak sezona veda ettiğini görüyoruz. Survivor All Star oranları görüldüğü gibi, A B ikinci sırada yer alırken, diğer gruplarda dördüncü sırada yer alıyor. Program açısından bu hafta için kendisine göre daha iyi oranlar olduğunu söyleyebiliriz. Esaret dizisi reytingleri görüldüğü gibi, Total grubunda bir otuz üç reytingl yirmi dördüncü sırada yer alıyor. Dizi açısından bu hafta bir kırk beş seviyelerinde oranları görmüştük, bakalım dizi kapanışı nasıl yapacak? Kan Çiçekleri dizisi reytingleri görüldüğü gibi, haftayı Total grubunda sıfır altmış dokuz bandında açan dizi, Total grubunda sıfır kırk beş reytingl seksen üçüncü sırada yer alıyor. Haftaya daha iyi başlasa da, dizi genelde bu seviyelerde. Rüzgarlı Tepe dizisi ise haftayı Total grubunda bir yirmi dört bandında açmıştı, sonrasında bir bandına çok yakın oranlar görmüştük, bugün ise sıfır seksen beş seviyesinde görünüyor. Bakalım haftanın bitişi nasıl olacak? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler.